Okula gidecek öğrenciler COVID-19'a karşı nelere dikkat etmeli? Okullarda yüz yüze eğitimin 21 Eylül'de başlaması planlanıyor. Öğrencilerin bu süreçte COVID-19 riskine karşı tedbirli olması gerekiyor. Hijyen büyük önem taşıyor. Bunu sağlamak için dikkat edilmesi gerekenler. Okula temiz kıyafetlerle gidilmeli. Eller sık sık 20 saniye süreyle su ve sabunla yıkanmalı. Su ve sabunla yıkayamadıkları durumlarda eller kolonya veya el antisepti ile dezenfekte edilmeli. Okul araç gereçleri, yiyecek ve içecekler paylaşılmamalı. Yere düşen okul gereçleri dezenfekte edilmeli. Öksürük ve hapşırık sırasında ağız kapatılmalı. Okuldan dönülünce kıyafetler evin en iyi havalanan bölümüne konmalı. Sosyal mesafe ve maske kurallarına uymak gerekiyor. Maske doğru şekilde takılmalı ve yedek maske bulundurulmalı. Maske takarken ve çıkarılırken iplerinden tutulmalı. Maske takıldıktan sonra ön yüzeyine dokunulmamalı. Islanan, nemlenen ve kirlenen maske yenisiyle değiştirilmeli. Okula giderken hiçbir nesne ve kişiyle fiziksel temas kurulmamalı. Sınıfta sıra değişikliği yapılmamalı. Okulun ortak kullanım alanlarında sosyal mesafeye dikkat edilmeli. Teneffüste eğer hava şartları uygunsa bahçeye çıkılmalı. Temas gerektiren oyunlardan sakınılmalı. Gerekmedikçe diğer sınıflara, öğretmenler odasına ve idare odalarına girilmemeli. Vücudun direncini güçlü tutmak bu süreçte şart. Bunu sağlamak için dikkat edilmesi gerekenler: sağlıklı ve dengeli beslenme, fiziksel aktivite, yeterli uyku, güneşten yeterince faydalanma. Koronavirüs belirtisi gösteren öğrencilerin okula gitmemesi gerekiyor. Bu durumda mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalı ve okula bilgi verilmeli.